Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için sıralı bir model çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen ip numaralarımıza başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak iki yüz doksan dört numara. Bu da Altın Başak üç yüz bir numara. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Çok güzel oldu gerçekten. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Siz dilerseniz hanımlar arasını biraz daha açabilirsiniz. Ben model olarak çıkardığım için yan yana oldular ama biraz daha tığ battısını çoğaltabilirsiniz. Şimdi ben yine hemen şöyle göstereyim. İlmeğinizi herhangi bir tığ battısının içinden sabitledikten sonra yine tığ battısıyla başlıyorum. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Buradaki ara mesafem şurada yedi tane tığ battısı yaptıktan sonra modelimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi size gösterdiğim için sekiz oldu. Hemen onu tekrar sökelim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Zincirimin altından ilmek almaya başlıyorum. Baştakiyle beraber iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ilmeğimi topladım. Hemen içinden tekrar bir ilmek çıkarıyorum. İlmekle hepsini topladım. Sıradaki tığ battısından tekrar kapattım. Bu şekilde bir tane fıstık oyası yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Hemen ilk tığ battısının içine, hemen yanındaki tığ battısının içinden sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar modelim düz kısmını çevirdim. Yaptığım bu zincirimin içinden bir, iki, üç, dört tane sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. Yine aynı yuvadan kapattım. Bir sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Yine aynı yerden kapattım. Bir sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Tekrar kapattım. Yanına bir sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Yine kapattım.
Bir sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. Yine kapattım. beş tane bu şekilde zincirimizi yaptıktan sonra buraya bir, iki, üç, üç sıkı iğne, dibine de sabitlemesini yapıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Yine üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir. Bu şekilde tığ battısını yaptıktan sonra ister benim gibi yan yana yapın, isterseniz biraz daha arasını açabilirsiniz. Şimdi hemen üst kısmına da geçelim. Hemen üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. İlmeğinizi de yaptıktan sonra hemen şöyle göstereyim. Hemen yanındaki tığ battısından burada başlarken öyle yapmışım ama hanımlar siz bir tane boş bırakıp hemen buradaki ilk zincirimizin içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar zincirim içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, kapattım. beş zincir, kapattım. iki, dört oldu.
beş zincir kapattım. iki, dört, beş, her birinin içine direkt hemen yanına geçiyorum. Araya zincir çekmeden yine beş zincir kapattım. beş zincir kapattım. beş zincir kapattım. üç oldu. beş zincir kapattım. dört, beş zincir kapattım. beş. Bu şekilde her birinin içine dolduruyorum. Bunları da doldurayım. Sizlere dönüş yapacağım. Burayı da tamamladıktan sonra hemen şöyle ölçerek ikinci tığ battısından sabitledim. Eğer burada bir bolluk oluyorsa üçüncü tığ battısından da hemen göstereyim. Üçüncüden de sabitlemesini yapabilirsiniz. Elinizin bolluğuyla alakalı hanımlar, bolluğuyla ya da sıkılığıyla hangisine geçiş yaparsanız yapın. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ütüleyince de daha güzel oluyor. Dediğim gibi ister bu şekilde yan yana yapın, isterseniz ara mesafesinde açabilirsiniz. Bugünlük modelim buydu hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.